Ben bir content vereceğim de sonra vereceğim. Çok güzel.
Ver oğlum şimdi. Ne?
on kişi oyuna giriyorsun, tamam mı? Ama imposter'ın görüş mesafesini sıfır nokta yirmi beş falan yapıyorsun.
Ay maşallah.
Oha. Crewmate'lerin görüşünü maxlıyorsun abi ve sen killer'sın, tamam mı? Killer'ken gidip istediğin kadar adamı öldürebilirsin, ister görev yap yapma. Herkes senin killer olduğunu biliyor ama kimse reportlamıyor. Imposter olan ya sadece kill almaya çalışıyor ama hiçbir şey görmüyor. Ayaklarını falan görüyor çocuk. Saklambaç gibi oluyor. Haberiniz olsun.
Among Us'ta saklambaç oynadık.
Aha.
Among Us'ta saklambaç.
Oo hemen arka YouTube. Tamam go. Abi iş, ip. Abi burada herkes sesi açsın o zaman. İmp.
Aynen.
Açık açık. Normal açık.
İmp, İmp.
Sesler açık mı?
Evet evet. Impost Imposter değilim. Imposter değilim. Kim imposter?
Ben de değilim.
Lan söyleyin. Imposter lan söylesin. Abi imposter'ın söylemesi lazım. Alo.
Evet.
Evet.
Söylemesi,
Evet.
Ben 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 ne oldu ben?
söylemesi lazım.
Abi.
Abi bunu boş pardon.
Bunu boş versen. Kaç kaç kaç. Abi verme. Sabotaj verme.
Verilmiyor mu sabotaj?
Hayır vermeyeceksin sabotaj. Sen sadece bizi kesme şu an. Dur sabotajı bitirelim.
O sabotajı yap bu arada kendin.
Kardeşim yapsanız ondan bize vallahi gene keserim.
Arkadaşlar canlı yayınımızdaki bugün bağış yayınını bitirdik. Toplamda yirmi bir bin T L'lik bir bağış aldık. Yani yirmi bin altı yüz yirmi yedi yüzlük bir bağış oldu. Ben onu yuvarlıyorum, yirmi bir bin yapıyorum abi. Ve Hatay'daki bu yangından dolayı oluşan hasarda abi oraya fidan bağışını yapacak. Tema Vakfı'yla da ben bugün konuştum. Yani internet üzerinden normal projeleri değil de direkt orada aslında I B A N numarasını verip işte oradaki özel olarak direkt oraya fidan dikilebiliyormuş. Yani bir fidan on T L diyorlar ve sertifikasız oluyor bu. Ben bunu buradan kayıt alayım. Yani canlı yayında zaten herkes görüyor. Ben iç cepte şimdi havale edeceğim kendilerine. İsteyen arkadaşlar Tema Vakfı'nın Instagram sayfasına bakıp havale ettiğim I B A N numarasını da kontrol edip tabii ki siz etmeyeceksiniz ama gene üç beş tane çarp sakala salak salak laf vermeyelim. Toplamda sizlerin sayesinde, özellikle de bugün bu yayındaki chat'teki bütün donate atanların ve olan insanların sayesinde abi iki bin yüz tane fidan dikebiliyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bunu da böyle size burada söyleyeyim dedim. Havaleye giriyorum abi. Tanımsız hesaba diyoruz. Bana I B A N numarasını söyler misin orada Ozan? Yanlış söylerseniz sıçarım ağzına.
Kardeşim hemen söylüyorum. T R yirmi bir üç tane sıfır altı dört beş tane sıfır.
Sanki yanlış söyleyecek bir şey gibi geliyor.
Hayır be.
Tamam.
Kendi I B A N
<laughs> otuz sekiz. Tamam.
Aynen.
Tutar yirmi bir bin sıfır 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 diyorum. Devama tıklıyorum. T T E M. Mantıken tema işte bu değil mi? Tamam abi. Şu an bağışlamı havaleye basıyoruz. Güzel bir şey yaptığımıza inanıyorum. Hepiniz çok güzel bir şey yaptık. Nonolive'daki yayınlara gelmenizin avantajı olur bunları. Canlı canlı görmek. Dekontu alıyorum abi. Dekonta tıkladım. Şöyle görebilirsiniz chat. Bakın. Ee, yirmi bir bin T L'lik bağışımızı yapmış bulunmaktayız. Nereye? Temaya. Barış Can Mercan. Gerçekten ellerinize, kollarınıza sağlık. Şimdiden bu hangi videoya monte edildiyse <laughs> beğenin la videoyu. Abone olun bunu. Hadi adam hasta etmeyin. Zilleri aç. Abone ol. Benim gibi YouTuber olamazsınız. Söylüyorum ben size. Nereye ki? Bak kafam değişti. Kafam karıştı. Hadi videoya geçelim. Şeyden Woozie. Woozi'nin rengi ne?
Woozie'den
Woozie rengi ne? Woozi'nin rengi ne? Woozie rengini de söylesene oğlum.
Sen ölersin.
Abi.
Ananı avradını.
Lan.
Yeşil var, yeşil, yeşil, yeşil.
Abi.
Abi söylemese daha eğlenceli.
Hayır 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 Ozan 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 Ozan. Oh kurt. <laughs> Ozan mahalleye oğlum.
Kardeşim ne saklambacı ya?
Arkadaşlar Ozan kamera odasının oralarda. Alo alo alo.
Abi, Abi orada da orada gitme gitme abi gitme orada.
Orada mı geliyor?
Oradan geliyor abi kaç.
Abi ne olur killeme, ne olur bokunu yiyeyim killeme.
Ben
Burada burada burada. Kafeteryadan aşağı, kafeteryadan aşağı iniyor.
Hayır kaç buradan kaç.
Lan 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 şeye girdi şeye. O admine girdi. Geliyor.
Abi ben hiç eğlenmedim ya. İlk ben öldüm.
Var mı burada? Info verin lan.
Abi şey şey admin odasının orada, admin odasının orada.
Abi çok tehlikeli bir görev, yapıyorum.
görev, görev, yapın, Görev yapın.
Ben şeydeyim, güvenlik kamerasındayım. Güvenlik kamerasındayım. Götün yiyorsa gel.
Arkamızda hepsi arkamızda.
Arkada.
Neredesin?
Admin admin.
Tamam kardeşim, bir info olursa.
Aa! Medbey'de kaçın.
Met Bey de Met Bey sola geliyor, elekt şeye geliyor.
Met Bey mi? Tamam.
Oo herkes ölmüş.
Ben kamera odasındayım. Kamera odasındayım, görüp söyleyeceğim size. Kamera odasındayım ben.
O da duyuyor abi kamera odasında olduğunu.
Ya oğlum ters psikoloji yapıyorum. Alo. Bismillah. Hayır hayır o Dora. Sıçtım altıma Dora. Dora.
Aa, burada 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 Met Bey'de Met Bey'de Met Bey'de Met Bey'de Met Bey'de gitmeyin.
Dora gitti Dora Met Bey orası. Gel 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 gel.
görev yapsın abi.
Dora gel.
Abi tamam.
Dora! Tamam dolmuş tamam. Dora Dora geri geldi.
Abi ben okeyim. Elektrikte abi, elektrikten geliyor. Şu an şeyde.
Nerede? Nerede?
Ee...
Ya hayır ya.
Admin.
Abi killedi mi? Killedi mi?
Killedi.
Nerede? Nerede?
Yat aşağı barışçı.
Nerede abi? Nerede öldü?
Kafeterya, kafeterya. Allah.
Bitiremiyorum.
Hayaletler iş başına.
Hayır. Kaç kaç. Aa!
Hayır. Hayır kaç kaç. Hayır ya hayır ya fuck ya.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bak ne olur.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı galiba.
Ne olur Git peşimden.
Görev görev.
Şafak dayan.
Abi ben yaşıyorum, lütfen yaşayın.
Aa kaç.
Şeyde yaşıyorsun.
Donat oğlum her yer ceset lan. Her yer ceset.
Dayanın görev yapıyoruz.
<laughs> Dayanın görev yapıyorum diyor. Emir Emir ölü haliyle dayanın görev yapıyorum diyor zamanında.
Ozan gel benle gez. Ozan ikimizi kesemez.
Geldim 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 geldim.
Bu görevi
Durun. Dora'yı koruyalım. Dora'yı koruyalım. Dora var mı görevin?
Benim görevim yok. Bir saat oldu biteli.
Bak, taktik veriyorum, taktik veriyorum, taktik veriyorum.
Hadi.
Gel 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 şöyle gel, şöyle gel. Asla bakmaz bak, asla bakmaz gel.
Oğlum yan yana
Kaçın kaçın. Bir, gö bir görevim kaldı bitecek.
Benim bitti görev, benim görev bitti.
Kırmızı yanan bir şey var bende mi?
Arkadaşlar.
Elektriğe gitme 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 Dora gitme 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 Dora gitme.
Tamam tamam.
Bir tane ölü görev yapmadı. Bir tane ölü görev yapmadı.
Ben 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 son görev na navigasyona gidiyorum.
Hadi lan.
Ka kaçın.
Oğlum Ozan neredesin?
Hadi hadi.
Bitti G G.
Çok eğlenceli bu arada. Aşırı
Kaç kişi öldü ya? Kaç kişi kaldı?
Aa, bayağı iyiydi.
Abi yok oldu iki.
üç kişi kalmıştı. Info ver, vermesek.
Hayır, ölüler info vermesin sadece. Speed'i yükseltti mi bir elli? Ne diyorsunuz?
İyicene düşürelim abi bence impin bu arada.
Abi bok yediriz, bir ellide oynuyoruz şu an.
Arasından tek yedim ondan dedim.
Hadi hadi.
yüz elli mi?
Abi inşallah bana gelir.
Imposter olmak istiyorum. Yes bebeğim. Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim.
Aa, bu ne
Kim abi?
Barış abi, Barış abi ya, inanmayın.
Lan oğlum saçmalama, salak mısın ya? Tabii ki benim lan. Yat lan aşağı.
Abi bak ben senden olayım, anlaşalım. Ben onların yerini söyleyeceğim sana.
Neredeydi?
Nerede? Nerede? Info yok mu?
Reaktör, reaktör, reaktör.
Ya bak.
Do. Exto. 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 Hop gibi kessem, gibi kessem.
Görev yapsın. Hızlıca görev yapsın.
Dora. Dora bana White Lift'in ne zaman çıkacağını söyle, vurmayayım seni. Dora. White Lift'in ne zaman çıkacağını söyle, vurmayayım seni. Dora.
Al onu.
Dora söyle. Lan Dora gel buraya. Dora hayır. Dora inf. Aha Dora kayboldu.
Aha.
Aha kaybettik. Abi her...
Abi hızlı hızlı. Lan bu kim?
Kelime taktım Barış'a.
Abi lan ya.
Barış abi yapmaya çalışalım.
Ya literal sen ne yaptın?
<laughs> Evde cellat gibi bekliyor ya kafayı.
Selamun aleyküm.
Katil nerede, bilgi var mı? Ben navigasyondayım evet.
Hayır infoya bak, info ver.
Kafeteryadayım, kafeteryadayım. Görev yapıyorum.
Abi çok güzel geçtim bu arada ya vallahi bak. Beğendim.
Hadi lan oradan. Aha.
Baya, baya güzel.
Uf çok yakındı, çok yakındı.
Hayır hayır hayır.
Kaç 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 kaç. Solda reaktörde beni gördü.
Abi
Solda reaktöre gitmeyin, reaktöre gitmeyin. Abi sağ alttayım Barış abi gel.
Abi,
Ya. Katil elektriğin orada.
S K S K. Bir dakika. Bir dakika abi.
Kafeteryada, kafeteryada.
Kafeteryadayım ama bu sizi ilgilendirmez. Bu sizi hiç alakadar etmez arkadaşlar. Benim nerede olduğum.
Barış abi iki kişi imposter seçilirken seçilmiyor, tek de seçiliyor ya.
Hayattayım,
Aynen anasını satayım, tekte geldim ya.
Kaç görevin kaldı?
Oğlum burası ölü.
Ee, üç.
Tamam ben sen, senliyim.
Bir daha bir sürü.
Benim bitti görevim. Senliyim, seni koruyorum.
Geliyor geliyor geliyor.
Barış abi gel beni.
Tamam beni öldürdü. Kaç sen. Kaç, benim görevim bitmişti zaten.
Kolaysa
Kaç artık oradan, lanet olsun kaç.
Niye kaçmıyor?
Dora. Dora.
Dora
Dora. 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 White Lift çıkış tarihi Dora.
Tam tarihi ver. Biliyorsun bak söyle.
Vallahi tam günü biliyorum Aralık.
Kardeşim yeni gelecek şampiyonları bana söyler misin?
Çocuklarını verin. Kaç. Abi benim daha görev var.
Bak birisi gidiyor.
Fake at, fake at.
Gel hadi gel. Come on.
Göreve gitmem lazım eyvah.
Dora. Dora.
Bunu al bunu.
Lan lan lan.
Alsaydın onu ya.
Dora.
Çıkış tarihini söyle.
Dora söylediğine göre arkandayım bro. Bak senin için ne garenler ezdim, ne şafaklar ezdim, ne kaynlar götürdüm. Buraya gel buraya.
Gelmesem olmaz mı? Benim daha görev vardı ya.
Nerede karım? Gel beraber gidelim. Vallahi ellemeyeceğim. Bak adam gibi söylüyorum sana. Gel.
Hadi bak bir şey yapmayacaksan söylüyorum.
O diğer yavşağı sat bana söyleyeyim. Bırakacağım seni.
Tamam. Burada var.
Nerede?
Bak burası işte benim görev.
Bak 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 hareketlere bak. Kayboldu.
Bayağı iyiydi kanka bu arada.
Ana. Oğlum ne oldu?
Hadi hadi. Hadi
Bak bak anlaşabiliriz Barış abi.
Yapın şu görevleri.
Kardeşim şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Barış abi bir konu, konuşabiliriz.
söyleyeyim. Can, Can.
Hiç gerek yok böyle tatsız olaylara.
Can. Maaş zam istiyordun. Bir de yorumlarda duyar kasıyorsun.
Nasıl yani?
<laughs> Nasıl nasıl yani?
Nasıl nasıl yani?
Abi ya.
Be.
Güzel kesersin deseydin oğlum. Ne?
Bak ya.
Oo.
Eğlenceliydi bu arada. Eğlenceli. Ben şu an daha çok zevk alıyorum.
Aman aman aman.
Aktif en azından.
Farklı ya, farklı bir şey.
Kanka,
Sen beni bir iki kere gerçekten bilerek mi öldürmedin, görmedin mi orada beni?
Kanka so iki defasına bana fena fake attın. O bir an seni kaçırdığım an bulamadım seni. O kadar kötü.
Yanımdan geçti Barış abi benim.
Ya görmüyorsun, ciddi anlamda görmüyorsun.
Şey,
Düşük imposter.
Evet, bayağı düşük.
Aa,
Bakın size bir sürü haberim var, bir yetmiş beş. Git gide artıyor abi, hadi.
Hadi bakalım. Ne olur imposter olayım.
Let's go. Hadi be.
Kim?
Kim?
Seri görevlere.
Ben değil, ben değilim.
Kim kim söyle.
Kim? Söylesin.
Kim abi imposter?
Emir, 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 Emir şerefsizi.
Ya. Ya öldürme hemen beni.
Emir mi? Nerede?
Evet, Emir abi. Bir maviydi herhalde o salak. Aa! Kaç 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 geliyor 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 alttan geliyor. Lan kaç Lito gitme oraya.
Hayır bir dakika, bu görev çok uzun. Hayır.
Şu uzun görevler çok tilt etti beni ya.
Hayır ya, Emir geldi ya.
Abi ben acımasız bir katilim, haberiniz olsun.
Görevler bir tık fazla bence.
Emir reaktöre giriyor. Emir reaktöre doğru geliyor.
Kaçamazsınız benden. Onu bir söyleyeyim size.
Lan yürü git lan demeyecek, nasıl kelleni aldım üstünden?
göre.
Ha?
Abi
Aa!
Abi aklını alırlar böyle. Bir yandan çıktım karşına.
Gel kaçma buraya Emir, gel buraya gel buraya.
Abi, abi ölüler hızlı bir şekilde görev abi.
Hop bir oradayım bir buradayım.
Lan ben nereden çıktı bu?
Kafamı navigasyon odasında bulabilirsin. Sana vereceğim en iyi info. <laughs> Sana vereceğim en iyi info.
Hop bir oradayım bir buradayım.
Birazdan tadını çıkar Allahsız.
Aa.
Köpek. Aman o gelene gideni acımıyor.
Aa, git git. Git.
Konuşturmuyor ya direkt.
Abi direkt bıçağı takıyor.
Abi sürekli ventten vente atlıyor.
Abi bir şey değil mi? Ben çok çok sinirli katil abi bu.
Birazcık öyle.
Aha. Aha.
Abi konuşturmuyor. Konuşturmuyor. Yemin ediyorum.
Koşuşa bak.
Doğru oraya gitme, doğru oraya gitme, yukarı çık.
Oğlum acı lan biraz insanlara.
Bak ventten vente atlıyor bir de.
Hayır, hayır, hayır.
Serbest mi?
Git.
Abi görevleri yaparsan yeter mi?
Dedi ki adam.
Abi dünyanın
Abi vent yasak olsun, Emir vente mi giriyordu?
Abi bir dakikada bitirdi. Oğlum mal mısın sen? Çok keyifli aslında. Sen niye herkesi bıçladın?
Abi ben çok sinirli oynadım ya.
Abi ben de bıçlarım bu arada, daha zevkli olabilir.
Biliriz.
Abi düşünseydik keşke ya.
Bir dakika, bir dakika.
Imposter'ım yes.
Aa s**tir, kaç kaç. Bu üç K dahası var burada, bizi kese kese K daha kasar. Kaç. Kaç kaç.
Sarıdan kaçın sarı.
Doch ben senin yanlış şakasını öldürmüşüm. Öldürmedim lütfen.
Ya abi menzil long mu?
Do. Bak,
Lan iki nerede lan?
Do benim rengim beyaz.
Ya.
Bak gel sana bütün killleri salacağım bundan sonra P U B G'de. Video çekeceğim seninle.
Ya.
Do.
Hayır.
Do yedi. Do aç. Ya oh geçti.
Abi saklanacağına görev yapsana orada.
Aa!
<laughs> Benim abi benim korkma.
Gel buraya. Ekstra. Hadi bakayım.
Abi gözümün önünde kuzenim öldü ya.
yaptı lan orada?
Selamun aleyküm. Burada kimler?
Oğlum ben de gördüm.
Ee, Depoda, benzincide.
Lan, Oğlum adamın içinden geçti lan.
Kafede sol gidiyor.
Sol gidiyor.
Çalt.
Çok korku korku filmi gibi ya.
Yedi beni.
Abi çok iyi ya.
Ozan buraya gel Ozan. Ozan <laughs> lan gitme.
Bak, Mal, ed mal edin mi size bunu?
Lan kayboldum.
Mal edin. Emir, Emir, Emir. Taktiksel oynamamız lazım.
Nerede?
Emir, bir adamın canlı kalması lazım.
Sen rahat ol ananı avradı.
Biliyor musun lan?
<laughs> Sen rahat ol.
Abi
Doh sarı mıydı? Doh sarı mıydı?
Sarı sarı.
Mette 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 mette.
E ben de Met'teyim.
Demek
Nasıl beklesin lan, ben görmedim seni.
E o zaman El Fatiha. O zaman El Fatiha.
Hadi bakayım.
Ya oğlum ya, Mette değildi, seni trollemiştim mal. Ya ben gittim Ozan yüzünden.
Sakin olun.
Oğlum Ömer'i önümüzde kesti yemin ederim.
O kimdi? Nereye gitti? Abi hiçbir şey görünmüyor. Fuck.
Katil.
Millet nerede abi? Göremiyorum. Hiçbir şey.
A, ben yok.
Görev yapın hadi, görev yapın.
Emir iki kez oynamıyorsun ha.
Abi what? Kimse niye yok?
Hadi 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 bir şey hadi hadi hadi.
Dur.
Kaybedecek, kaybedecek, kaybedecek.
Hadi hadi kaybedecek hadi.
Ben, ben, benim son bir görev kaldı, bitti yani benim.
El, elim ayağıma.
Orada beni nasıl gördü ya?
Son görev.
Sakin ol, sakin ol kuzen.
Benim bitti görev.
Benim de son görevim kaldı.
Doğu izleyeceğim biraz.
Abi nerede?
Bitti bitti görevim bitti.
Ya.
Kimin kaldı?
Hadi Woozie, hadi Woozie.
Kimin görevi kaldı abi?
Woozie navigasyon da abi görevini yapıyor.
Aha, kesin navigasyonda şu an görev yapıyordur.
Biz görevimizin başındayız, tamam mı?
İnanmıyorsan git bak. Hadi Woozie hadi.
Hayır geliyor geliyor. Geliyor. <laughs> Navigasyon da do.
Abi ölüler ölüler ne söylüyor?
Ben ölü değilim ki.
Öyle değil ki adam.
Lan lan.
Değil mi?
Son son son
Hadi yat aşağı.
Hayır ya.
Ya başarısızsın sen, başarısız.
Bu arada Ha.
Başarısız.
Şey
o zaman iki olsun, aynen aynen.
Bak farklı bir şey denedim. Fark farklı bir şey denedim. Farklı bir şey. Vent'e gir Vent'e girmek yok ve farklı bir şey denedim.
Başka biri geldi bu arada.
Hayır gelmedi.
Biri geldi.
Başka kim geldi ya? Kim geldi oğlum?
Kim? Beyazlı bizden değil.
Kafa var.
Abi.
Beyazlı benim oğlum.
Beyazlı bizden. <laughs> Tamam tamam.
Lan kim kim imposter kim? İki bu sefer. Koşma hızlı kim?
Giremedim ki oyuna.
Ömer yok bu arada.
İki mi?
Şafak
Abi Emir
Aa ben mute'luymuşum. Ben benim benim ben mute'luymuşum.
Ben değilim ben değilim.
Hayda.
Ben oyuna giremedim bu arada.
Ya ben
rengi ne?
Ben senden olabilir miyim Şafak?
<laughs> Ya
Rengi
Abi ben Şafak
Ömer birazdan şey yapacağız.
Ama onları göstereceğim Şafak, beni öldürme. Beni öldürme.
Kaç kaç kaç. Elektrikte kim varsa kaçsın.
Selam.
Yapacağız birazdan, sen sıkıntı yapma.
Elektrikte kim varsa kaçsın.
Şafak nickli birisini arıyorum. Safa olduğunu şey yapamadım
Selam.
Ananı avradını ya Barış, kurtarsan oradan beni, ne duruyorsun orada?
Kanka tek attı.
Oğlum ben aa selam.
Oğlum tek attı.
<laughs> İnsan bir korur ya.
Barış abi Durursan seni biraz bağışlayabilirim.
kanka. Ben değilim ki o. Mal.
Şafak Ben değilim. Biri görürsen senden olduğumu
Kim bu?
Ben değilim oğlum. Bir tane daha mı K C Hitbox var? Kes o pezevengi.
Kestim abi.
Aferin.
üç x var mı? Şey üç x yapmamız yok mu öbüre? Öbüre?
Salak.
Bu kimdi? Beyazı elimi tersiyle kestim.
Beni öldürme.
Navigasyona git, navigasyona.
Lan lan lan. Ya.
Nerede olduğunu söyle Şafak, yanına geleyim.
Bir dakika. Can ne yapıyor? Yanımda yürüyor Can.
Ya sen
Şafak neredesin, yanına gelin. Ben sendenim zaten, merak etme.
Tamam. Şey, aa bir dakika, burada biri mi var? Yok. Ortaya gel Emir, seni kesmeyeceğim.
<laughs> Yan yanalar.
Ama gerçekten kesme.
Bir dakika, bir dakika.
Oğlum Dora. Dora o, o görev çok sıkıntı kanka.
Emergency'ye gel, kesmeyeceğim seni.
Senin nick'in ne bu arada?
Ya.
Abi nasıl olabiliyor ya?
Şafak iyi oynadı bu arada.
Olduğun yer dedim, görmedin mi beni?
Hayır oğlum.
Abi imposter gelebilir mi?
Hadi lütfen.
Hadi be. Tamam kimde?
Kim abi?
Kim oğlum söylesin.
Söylesenize.
Şafak sen misin?
Ozan'da kesin. Ozan'da Ozan Afk.
Abi ben ben benim abi benim.
Emir'de mi?
Lan.
Evet. Bu arada
Ö-
Ya ben Emir olduğunu öğrendim de her şey için çok geçti ama ya.
Ne yapıyorsun?
Ya şerefsiz. Nereden gördün?
Kardeşim.
Dur dur dur.
En acımasız imposter benim, benden korkun. Acımam. Barış abi nerede olduğunu söyle. Seni öldürmeyeceğim abi. Sona bırakacağım. Hikayeyi anlatması için bir kişinin hayatta kalması lazım.
Elektrikteyim, elektrikteyim.
Abi tamam seni öldürmeyeceğim ama orada değilsen ve bulamazsam seni öldürürüm.
Abi sen şimdi bizi öldürdün elektrikteyim deyince.
Ne yapıyorsunuz? Abi bak sen hikayeyi anlatan kişi olacaksın.
Oğlum bir de mavi giymiş.
Kişi olacaksın.
Mavi giymiş bir de Kıbrıs polisi geziyor ortalıkta bak ya şuna. Yürü lan yürü. Tamam yürü hadi.
Abi tamam sen sona kalacaksın, haberin olsun.
Tamam.
Bana doğruyu söyledin. Neredeler onlar, söyle abi bana.
Tamam göstereceğim sana.
Ol.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Aptal önünü göremiyor daha ya. Gel. Gel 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 gel.
Barış abi bizi satmayacaksın herhalde.
Gel, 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 Gel yok lan ne alakası var. Saçmalama gel vakit kaybettim. Gel buraya gel gel. Burada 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 burada.
Barış abi de burada.
Sol yap git sol yap git kafeteryaya doğru gitti. Lan benim bu. Bana basma sakın ha. Gel tamam. Bekle gel. Gel gel gel. Burada Emir aşağı sol sol sol. Allah'ın körü. Gel. Ha gel.
Abi sen takıl takıl.
Aa bak burada Ozan. Ozan yukarı çıktı. Sağ yapıyor. Sağ yaptı. Üste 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 masanın üstünde. Burada burada geri sola gitti. Met Bey Met Bey Met Bey Met Bey. Met Bey'e gir beni sol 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 sol.
İki tane imposter var gibi bir şey yani.
Hayır.
Evet.
Ömer nerede biliyor musun? Security odasının karşısındaki görev yerinde. O hani yapılmayan uzun süren o kodlama. Emir.
Tamamdır abi sen.
Aa bak burada burada bak. Kendisini artık bak burada hemen sola aşağı aptal. Aşağı bak.
Emir, Emir, Emir açıklayabilirim Emir.
Abi görev yapın.
Oh benim görevler yine bitti ya.
Abi kayboldu ya.
Aa burada burada Dop burada.
Hayır, hayır ya.
Bu Ozan da aşağı doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Ozan burada. Neredesin? Aa burada burada bak. Ozan burada. Gir buraya. Hop. Bay bay Ozan. Oğlum Ozan burada mal.
Oha.
Birini reportlayın.
Tamam abi.
Ya, Ozan'ı kaçırdın.
Sıkıntı yok abi.
Hayır hayır.
Tamam.
Yapın kuzen, yapın yapın.
Sana acıyorum. Tamam kaçabilirsin. Kandırdım.
Ya bir rep, birini reportlayın. Barış abi asalım.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Barış abi asalım.
Şey yok. Ben rehineyim. Ben rehineyim. Hayır hayır rehineyim ben. Hayır rehineyim ben.
Nerede olduğunu söyle abi adamların.
Gel gel gel. Gel.
Benim görevim bitti.
Ben rehineyim abi. Bıçağı kafamda tutuyor. Aptal aç. Beni görmüyor ki, siz nasıl buluyor ben onu anlamıyorum. Lan güvenlik kamerası niye var? Elektrikleri kapatsana millete gel.
Bu arada elektriklerin kapanması
Bak burada. Burada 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 gel gel sağ tarafa gidiyor. Sağ tarafa gidiyor. Gel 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 gel
Ya Barış abi yürü git hayatım.
Kafeteryadan gel, kafeteryadan gel. Ben bunu kovalıyorum. Kafeteryadan gel.
Barış abi görevde mi yapmıyorsun?
Abi hep beklemediği yerden çıkacağım ben sana, rahat ol.
Yapıyorum, yapıyorum. Yapıyorum, görevleri de yapıyorum.
Barış abi hayatımdan defolup gider misin?
Abi saklanmış herkes.
Hayır hayır ya. Bak nasıl ya?
Görev bitir, görev bitir bari.
kaldı?
Görev bitir bari.
Gel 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 gel.
Kim kaldı? Kim kaldı? Kim yaşıyor söylesin. Kim yaşıyor söyleyebilir mi? Bak söylemezse bulduğum zaman öldürürüm.
Çaki ya.
Gel.
Harbiden kim yaşıyor lan?
Harbiden kim yaşıyor? Niye söylemiyor?
Söylemesin söylemesin.
Abi sen bulsana benim yerime.
Aa, <laughs> ayda. Kaç
Ozan kaç. Ozan
Hadi hadi yetişirsin.
Görev yapsanıza madem. Ozan kaç ne?
Yetişirsin.
Görev yap.
Hadi yetişirsin.
Biz yaptık görevleri.
Ozan arkanda bir hayalet ordusu var.
Kaçmasına izin verdim abi.
Ya,
Oğlum yakalayamadım
Görevi bu arada.
ya,
Abi kaçmasına izin verdim.
Ee,
Kimin görevleri kaldı? Barış abi senin mi?
Bak izin verdim, bir daha gördüğüm yerde ölürsün.
Tamam, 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 tamam.
Emir Emir gir kamera odasına Emir Emir Emir. Met Bey çıkıyor, Met Bey çıkıyor. Kafeteryada önünü kes, önünü kes kafeteryada. Kes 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 kes.
Ama abi sen rahat ol.
Çıktı. Yukarıya doğru geldi. Kafeteryada en üstte. Sağ taraftaki görevde navigasyon odasına giriyor.
Barış abi.
Girdi. Ateş efendim.
Köprüyü geçtin hadi. Ayıya dayı demeye gerek yok artık. Sal.
Oğlum görev yapsanıza.
Kanka ben görevlerimi yaptım yaptım.
Yaptık abi.
Emir Emir burada değil, aş aşağı gitti.
Kuzi senin kaç görevin var?
Bitti bitti benim yok görevim herhalde.
Nerede abi söyle.
Abi o zaman
Zegabon, Zegabon, Zegabon yapmadı.
Barış abi görevler kaldı.
Zegabon yapmadı. Zegabon'un gelmesini bekliyorum.
Düştü ama.
Düştü o.
O zaten giremez ki.
Abi nerede olduğunu söyle bana.
Şey dur, gördüğüm yerde söylüyorum sana. Bekle ben de arıyorum senin için. Kardeşim sen rahatına bak ya bir. Burada değil, burada değil.
Emir bence Barış abi verimsiz çalışıyor. Onu öldürebilir.
Orası güzel, orası güzel.
Burada değil, burada değil.
Oğlum nasıl yaptınız?
Kanka, niye
Kimin görevi var abi?
Barış abinin herhalde ya.
Barış abinin ya.
Yok oğlum.
Aa, harbiden
Barış abi bitirme görevlerini ben zaten seni sona bıraktım.
Tamam yok oğlum.
Zaten öldürünce oyun bitiyor ki.
Saçmalama. Ben öyle bir şerefsizlik yapar mıyım sence?
Yaparsın abi.
Oha, hayaletler bayağı
Göre möre yapıyorum. Kamera kamera odasındayım. Kamera odasındayım. Kamera odasında ben. Bakıyorum, info vereceğim.
Tamam abi.
Bakıyorum. Ozan burada değil. Sol tarafta değil Ozan.
Var.
Sol tarafta değil kardeşim.
Beni benden alırsan seni sana.
Emir burada değil, baktım ben buraya baktım. Yok yok.
Kusura bakma abi, işime çok güzel yaradı bu arada.
Ya.
Teşekkür ediyorum abi, işime yaradığın için.
Abi kimdi görev yapmayan?
Ben Yapmaya başladım biraz geç başladım kanka.
Barış abi. Barış abi.
Yapmaya başladım ne ya? Yapmaya başladım ne ya?
Kanka.
Yarım saat kaçtı.
Barış abi değ değdim peki bizi satmana.
Abi teşekkür ediyorum bu arada, işime çok güzel yaradı.
Biraz- Biraz daha yaşadım ya.